Merhabalar, bugün sizlerle kolay balık nasıl çizilir onu göstereceğim. Önce üç H bir kalem alıyoruz. Bu şekilde göstereyim. üç H ile önce taslağını yapıp sonra da e, Rapido ile üstünden gidiyoruz. Pilot kalem de olur. Elinizde hangi kalem varsa. Önce taslağını önce bir yuvarlak çizelim. Büyük bir yuvarlak. Doğru yuvarlağı bulana kadar çizin. Sonra e, balığımızın kuyruğunu çizelim. Bu şekilde kuyruğunun iskeletini çizelim. Sonra balığımızın e, şuradaki kanadını çizelim. Yüzgeç, kanat değil. <laughs> Yüzgecini çizelim. Sonra alttaki yüzgeçlerini çizelim. İstediğiniz gibi kıvrım verebilirsiniz. Sonra kafa kısmını çizelim. İskeleti böyle. Şimdi bunu e, bir Rapido kalem alalım. Rotring. Rapido nereden çıktı? Rotring kalem alalım bir. E, Rotring. Evet. Böyle bir kalem alalım. Bu kalemle de üstünden gidelim. Önce ağzını yapalım. Sonra gözünü. Sonra kafasının çizgisini belli edelim. Sonra yüzgeçlerine gelelim. Çok bastırmadan da çizgilerini yaparsak daha gerçekçi duracaktır. Şimdi kuyruğuna geçelim.
Sonra hafif hafif pullarını belli edelim. Bu kadar pul yeter. Ve balığımız. İmzamızı atıp resmimizi sonlandırabiliriz. Size bugün kolay balık nasıl çizilir onu gösterdim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın kanalıma ve beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim.